Ben seni haberdar ederim. Tamam İrfan amcacığım, sağ ol, görüşürüz. Konuştuğum kişi babamın eski ortağı ajans sahibi. Bir kampanya gibi çalışıyorlar şu anda. Akşama Leyla'nın ismi bütün ülkede duyulur.
Süper. Böyle olaylarda ilk yirmi dört saat çok önemliymiş.
Yani ben korkuyorum açıkçası.
Ne oldu Ekim?
Ne bileyim öyle televizyonlarda falan görüyoruz ya. Sonu ona benzemesin.
Herkes aynı şeyi söylüyor, ben de söyleyeyim. Bence böyle düşünme.
Bilmiyorum.
Şükran teyze evde midir acaba?
Evde oluyor genelde.
Kim konuşacak?
Evet. Ben konuşurum.
Allah'ım sen acı şu kuluna ya Rabbim. Leyla'mın yazılmış kötü yazısı varsa onu bana yaz. Ona gelecek bütün kötülükleri bana ver ya Rabbim. Leyla. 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 Leyla nerede? Leyla nerede? Kim söyle nerede Leyla?
Şükran teyze dur ne olur gel konuşalım. Gel otur otur dur ne olur bak.
Leyla.
Korktuğun gibi bir şey yok teyze. Şükran teyze ne olursun.
Leyla. Niye oturtuyorsunuz beni? Kötü bir şey söylemeyeceksiniz değil mi? <laughs>
Şükran teyze yok. Ne olur sakin ol. Korktuğun gibi bir şey yok tamam mı? Ama biz senden özür dileriz. Yani yalan söyledik sana. Leyla arkadaşında kalacak dedik ya. Yani öyle değilmiş.
Evet.
Ee, Melisa'ya mesaj atmış ben eve geleceğim diye. Gelmemiş.
Belliydi gözlerinden. Ben anladım. Ama inanmak istedim.
Şükran teyzeciğim çok özür dilerim.
Kızım nerede? Doğruyu söyle bana.
Vallahi bilmiyorum.
Ay başıma gelenler.
Şükran teyze ne olursun tamam.
Teyzeciğim, biz internette her siteye, her platforma haberleri gönderdik. Herkes de Leyla'yı arıyor. Leyla da arandığını görünce hemen bize ulaşacaktır zaten.
Ah yavrum. Ay kötü bir şey oldu. Yavrumun başına kötü bir şey geldi geldi.
Yok yok. Hayır Şükran teyze ne olursun öyle söyleme bak ne olur. Yok öyle bir şey olmadı tamam mı? Sakin ol. Şükran teyze ne olur yapma.
Çocukluğundan beri böyle zaten. Her kötü şey onu bulur. Nerede hırsız uğursuz gelir benim yavrumu bulur.
Yok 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 Şükran teyze.
Ah ah. Benim gözümün önünde olaydı ben onu korurdum, kollardım. Sahip çıkardım. Ama sen aldın kızımı benden. Evinden yurdundan kopardın.
Ben onu zorla tutmadım ki.
Sana emanet ettim ben onu. Sana. Yurdundan yuvasından kopardın onu. Sahip çıkmadın.
Çok özür dilerim.
Şu koş beni parçalayacaktı vallahi.
Kadın paramparça zaten, sana ne yapsın?
Leyla her yerde trend topik oldu. Herkes her yerde onu arıyor ama hala bir haber yok.
Uf, Leyla neredesin ya? Leyla.
Yine mi bu Allah'ın belası?
Bir bu eksikti şimdi.
Beyaz Fil İfşa Posası'ndan iyi akşamlar. Özlediniz mi beni? Parayı unutmadım değil mi? Bekir'di, Ozan'dı, Ege'ydi derken ifşalarımızda sıra ağır toplara geldi. Güzeller güzeli, moda ve trend ikonu. Erkeklerin kraliçesi, kızların idolü, zengin, havalı, güçlü bir bebek. Melisa.
Bunu dinlememize gerek yok. Ekim hemen sil.
Evet haklısın, biz dinledikçe güçleniyor.
Yok ya. Ben korkmuyorum. Beni yıldırabilecek ifşaya sahip kişi daha anasının karnından doğmadı.
Emin misin Melisa?
Eminim. Vız gelir.
Evet, ilk yorumlar yapıldıysa bombayı patlatıyorum. Melisa tam iki yıl önce burslu öğrencilerden Tolga Yetişmen'i parayla satın aldı. Okula gizlice girip sınav kağıtları çalması karşılığında.
Doğru mu Melisa?
İşte Tolga Yetişmen. Bu tatlı çocuğu eskiler hatırlar. Sınav kağıtlarını çalmaktan yakalandı ve okuldan atıldı. Utancından liseyi bıraktı. Manisa'da bir şantiyede çalışıyor. Melisa gerçek, gerçek kolejinin kraliçesi, kötülükler kraliçesi.
Bugünkü ifşa potasının sonuna geldik. Yılın bombası için yarını bekleyin.
Vay be. Sonunda yalnız kalmayı becerdim Melisa. Tebrikler.
Gerçek Koleji'ndeki skandallar bitmiyor. Daha önceden de olaylara adı karışan Leyla Ertener bu kez de kayıp. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında bu kadar da büyütülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü öğrencimiz kaybolalı henüz yirmi dört saat dolmadı ama polis olayın üzerinde. Umarım kısa sürede çocuğumuza kavuşacağız.
Veliler paniklemiş görünüyor.
Herkesi sağduyuya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Baksana, ortalık bayağı karıştı.
Lütfen biraz sağduyu. Lütfen.
Rıza Bey de beni biraz gerdi. Ne bileyim öyle yalnız gezmeyin falan.
İnsanları germek babamın en iyi yaptığı iştir. Seni eve bırakayım mı arkadaşım? Kalabalığın içine girme.
Kanat. Beni de eve bırakır mısınız? Hatta ben de kalır mısınız? Ben yalnız kalmaya korkuyorum da.
Ben yine şüpheleniyorum. Bak bir komplo plan bir şey yapıyor bu. Ne bileyim sana tuhaf gelmiyor mu? Beni niye çağırdı buraya?
Garip bir şekilde böyle bir şey yapmayacağını düşünüyorum. Ne kadar çaktırmasa da o da çok sarsıldı bugün.
Umarım dediğin gibidir. Sen evdekilere haber verdin mi?
Neyi?
Eve gitmeyeceğini.
Gerek yok. Bizde işler öyle standart yürümüyor.
Ben haber vermesem annem deliye döner.
Annemin telefonu kapalı zaten. İşte arkadaşların yanına gitmişti. Böyle kafa dinlemek için de telefonu kapatmıştır.
Evet, sıcak çikolatalarımız da hazır. Ee, bisküvi falan da isterseniz ben getirebilirim.
Doğru mu bunlar Melisa?
Ne doğru mu?
Beyaz Fil'in söyledikleri. Onu diyorsun galiba.
Evet.
Doğru.
İnanamıyorum sana ya.
Ya bak, ya, ya bakın. Evet ben sınav kağıtları için ona gerçekten para verdim. Ama yakalanınca babama itiraf ettim. O da susacaksın dedi. Yani ne yapabilirdim ki? Ya okuldan gideceğinden bile haberim yoktu. Pişmanım. Gerçekten çok pişmanım. Şimdiki aklım olsa...
Şimdiki aklında pek hayırlı değil ama... umarım bundan bir ders çıkartırsın.
Tamam şeye bakalım hadi. Leyla'nın odasına bakalım bir. Bir şey vardır belki. Bir yer, nereye gittiğiyle alakalı bir ipucu bir şey buluruz.
Tamam. Bakalım. Ben zaten bakmıştım ama birlikte bakarız. Hadi gelin.
Caddeler dolar, tüm caddeler taşar. Yoruldum uyumaktan, yaşamadım kendimden kaçtığım kadar. Hep aynı ışıklar, geceye dolarken damağımda tadı aynı soğuk buruk beyaz şaraplar. Benim barışmadığı adımlarım kanıma karışıp adımı unutturan mor.
Ben hiçbir şey bulamıyorum.
Yok. Yok ben de bulamıyorum.
Kalkalım yavaştan.
Burada kalmayacak mıydık?
Kraliçemiz korkuyorum falan dedi ama... pek korkulu bir halde göremedim kendisini.
Kanat, lütfen. Ekim. Ya ben şaka falan yapmıyorum. Bir oyun da yok yani bunun ucunda. Leyla da yok. Ben bu evde tek başıma kalamam, deliririm. Siz nereye gidiyorsanız ben de gelirim peşinizden.
Tamam. Sakin. Bir yere gitmiyoruz.
Allah aşkına ya. Nereden çıktı bu yalnız kalamam korkusu?
Annemi kaybettikten sonra işte biliyorsunuz. Babam birçok kez şehir dışına çıkardı. Gerçi hala çıkıyor. Annem varken korkmazdım tabii.
Bir sürü bakıcın yok muydu senin? İşte evde çalışanlar, uşaklar, aşçılar.
Kanat, ben şatoda büyümedim. Evet, bakıcılarım vardı onlarca. Ama biri gitti, biri geldi, hiçbiri kalıcı değildi ki.
Neden acaba?
Kanat.
Bir gün Dilara diye bir kadın vardı. Gecenin bir yarısı pasta almaya gideceğim diye çıktı. Saatler geçti. Üstüne bir de elektrikler kesildi ama gelmedi. Sabaha kadar deliriyordum. Bağırdım, çağırdım. O zamandan kaldı travmam. Yalnız kalamıyorum.
Ama insanların seni yalnız bırakması için elinden ne geliyorsa yapıyorsun.
Tamam yeter. Laf sokup durma. Bir Leyla'ya odaklanabilir miyiz?
Tamam, tamam. Bu ne? Güzel, buraya bir baksanıza.
Beyaz fil. Leyla'nın mı bunlar?
Çocuk kitabı bu.
Tabii ya. Ben getirdiği gün hatırlıyorum.
Selam.
Selam, ne haber?
İyi. Hatta çok iyi. Harika. Süper de diyebilirim.
Oh maşallah. Da bu kolinin içinde ne var?
Dünyanın en güzel kitabı.
Aynı kitaptan bir sürü var gibi burada.
Evet. Aynı kitaptan bir sürü var. Hatta keşke daha fazlasını taşıyabilsem, daha fazlası olsa.
Ne ki bu, roman mı?
Yo, çocuk kitabı.
Leyla, ben hiçbir şey anlamadım. Neden bu kitabı aldın? Neden aynı kitaptan bir sürü aldın? Ve neden şu an deli gibi davranıyorsun?
Delirdim çünkü. Delirdim artık. İyice aşktan delirdim, kafayı yedim.
Bak sen, birileri aşık olmuş. Kim bu? Deli doktorun mu?
Şimdilik kimseye söylemeyeceğim. Birbirimize bir söz verdik. Sürprizi bozulur.
Bana. En yakın arkadaşına da mı söylemeyeceksin?
Söylemeyeceğim şimdilik kimseye aşkım, Allah Allah. Büyüsü bozulur.
İyi. Anlatmayınca da benim büyüm bozuluyor. Yalnız gizleyeceğim diye eve iti kopuğu getirme de.
Oh, getirmeyeceğim kimseyi.
Beyaz fil tabii ya.
Nasıl hatırlamazsın bunu Melisa'ya?
Kanat ben nereden bileyim o günden beri ne beyaz filden ne de aşkından bahsetmedi ki.
Yani beyaz fille Leyla'nın kaybolması bir tesadüf olamaz herhalde, değil mi?
Leyla göndermiş olabilir mi bu mesajları?
Ya da Leyla'nın bahsettiği kişi bu olabilir mi?
Kim bu ya?
Leyla olsun ne olur Leyla o.
Leyla'nın anahtarı yok muydu?
Ee, arkadaşlar ben de çok isterdim Leyla olmasını ama değil.
Kim?
Ateş.
Ateş mi?
Ateş mi?
<clears throat> Çaylar geldi. Gençler bir tansiyon düşürücü getireyim mi yoksa kendi kendinize tansiyonunuz düşecek mi?
Keşke evde kimlerin olduğunu söyleseydin.
O zaman gelmeyecek miydin?
Cevap açık değil mi?
Keşke kimi çağırdığını söyleseydin. Ben de burada olmazdım. Ayrıca siz ne zaman bu kadar eve gelecek kadar yakın oldunuz?
Olmadık. Ama olmak için davet ettim zaten. Yani gruptaki bu manasız gerginliğe gerek yok. Biraz nefes alalım ya. O yüzden baştan kuralları koyuyorum. Arenada değiliz. Dövüşmek, laf sokmak, boğuşmak yok. Bunun için toplaşmadık.
Neden toplaştık peki?
Ben yalnız kaldığım için Ekim ve Kanat geldi. Sen yalnız kalma dedi, ben seni davet ettim. Bu gece savaş baltalarımızı gömüyoruz arkadaşlar.
Melisa'ya katılıyorum. Krizi fırsata çevirmemiz gerekiyor. Madem bu dörtlü bir araya gelmeyecekti, o zaman bu gece birbirimizi tanıma gecesi.
Sende de bir tanıma sevdası aldı gidiyor.
Gerçi düşmanını tanıma fikri kulağa fena gelmiyor.
Peki, tamam. Ee, şimdi bir oyun oynuyoruz. Tamam mı? İsmi Zincir. Anlatıyorum. Zinciri soru sorarak ben başlatıyorum. Soruyu sorduğum kişi de dürüst bir şekilde cevap veriyor. O cevap veren de dürüst.
Tamam tamam anladık. Örneklendirmeye gerek yok. Bence başlayalım.
Ee, kim başlıyor?
Ben başlarım. O zaman Melisa'ya soruyorum.
Niyeyse hissetmiştim. Gönder gelsin.
Doğru ve dürüst cevap verilecek. Hatırlatayım dedim yani.
Doğruluk ve dürüstlük benim en iyi bilinen yanım. Gönder ya.
Ee, seni ilk gördüğüm günden beri fark ettiğim bir şey var. Net ve dimdiksin. Süper. Ama sanki böyle bir maske takıyor gibisin. O maskenin altında da küçük bir kız çocuğu var.
Bingo.
Ve bugün bakıcından bahsettin. Sanki orada başka bir şeyler var. Acaba o küçük kız çocuğu her gün gördüğümüz Melisa'ya nasıl evrildi? Ne yaşadı? Sorun bu.
Peki, anlatayım. O küçük kız çocuğu ilk annesini kaybetti. Sonra babası başka bir kadınla evlenip Bodrum'a yerleşti. Onu da babaannesine postaladı. Sonra her saniyeyi, her dakikayı, günlerin geçmesini bekledi. Bekledi ki tatil gelsin de babasının yanına gidebilsin diye.
Gidebildim mi peki?
Hı hı, gitti. En azından Bodrum otogarına kadar. Ama onu kimse karşılamadı. İşte o gece, gecenin bir körüne kadar gözyaşları içinde kaldı. Sonra akan gözyaşları kalbini sertleştirdi ve delinemeyecek bir zırh oluşturdu. Ve acıları belli olmasın diye de yüzüne bu maskeyi taktı. Yani o küçük kız çocuğu öldü. Yerine bu biyonik insan geldi. Siz ister sevin, ister sevmeyin.
Tebrik ederim dürüst cevabın için.
Neyse ya. Şu an duygusallığı bırakıyoruz. <clears throat> Ben kurbanımı seçiyorum. Hazır mısınız?
Ateş.
Tamam.
Aramıza en son katılan sen oldun. O yüzden seni tanımıyoruz. Sen kimsin ve neyin peşindesin?
İki soru oldu bu. Birincisini yanıtlamak yeterli herhalde. Ben Ateş Atahanlı. Tamam mı? Şimdi ben sorabiliyor muyum?
Hop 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 hop. Oyun bozanlık yok. Yoklama kağıdında ismin yazıyor zaten.
Aynen öyle. Neyin peşindesin?
Neyin peşinde olduğumu o şeyi bulduğumda öğreneceksiniz zaten.
Mızıkçılık yapıyorsun.
Bu soruya cevap vermeyi reddediyorum. Ben sebebini biliyorsun.
Nasıl yani? Sen bunun neyin peşinde olduğunu biliyor musun?
Oho, bunlar çoktan sırdaş olmuş bile ya. Yalnız Ateş, ben sana bir şey söyleyeyim. Bir şeyi Ekim biliyorsa Kanat'a yumurtlaması an meselesidir. Baksana pek bir sıkı fıkı oldular da.
Hadi birader, yapıştır cevabı. Tabii birazcık cesaretin varsa.
Korktuğumdan değil. Ben Bahar Hoca'nın kardeşiyim.
Ne?
İnanmıyorum ya.
Bu okula ablamın başına ne geldiğini bulmak için geldim. Cevabı verdiğime göre hemen soruma geçiyorum. Kanat. İntihar eden kızın ablamın ölümüyle bir alakası var mı?
Ee, ben çaylarımızı tazeleyeyim.
Otur. Soruma cevap alma sırası bende. Emine'nin balkondan atlamasının ablamın ölümüyle bir alakası var mı?
Ateş, yani komadaki bir kızın arkasından konuşmak ne kadar doğru değil mi Kanat?
Melisa, madem ablası, bilmeye de hakkı var. Evet. Emine, Bahar Hoca'nın merdivenlerden düşmesine sebep oldu.
Nasıl yani? İtti mi diyorsun?
Hayır, hayır. O öldürmedi. Sadece bir kazaydı. Ama vicdanıyla hesaplaşmasından yenik düştü ve şimdi komada.
Yani buradan alabileceğim intikam yok Ateş.
Kabullenmek o kadar da kolay değil.
Evet, kabullenmek kolay değil çünkü bizim için de çok önemliydi. Çok değerliydi Bahar Hoca. Biz de onu kaybetmek istemiyorduk. Ama yani onu geri getirebilecek hiçbir şey yok. Niye?
Teşekkür ederim dürüstlüğün için. Ama mesele burada kapanmıyor. Yangın merdivenindeydi. O günlerde kafasına taktığı bir şeyler vardı falan. Neyse. Bu gecenin konusu değil bu.
Evet. Soru sorma sırası bende.
Ee, bitirsek mi artık?
Sorum sana Ateş.
Gönder gelsin.
Üç yıl önce yazın Çeşme'de olanları hatırlıyor musun? Temmuz başlarıydı. Ilıca plajında. O güzel yaz gecesini hatırladın mı? Evet. Cevabını bekliyorum. Oyun bitti galiba.
Ateş, hadi gel biz dışarıya çıkalım. Baksana, gençler yalnız kalmak için gözümüzün içine bakıyorlar.
Duy beni, duy beni.